Büyükçekmece'den Beylikdüzü'ne çıkarken E5 yan yol üzerinde bulunan komple binamız siz değerli kiracı adaylarını bekliyor. Mini bir plazayı andıran bu komple binamız toplam 4 katlı olup 878 metrekare kullanım alanına sahip. Binamızın iskanı alınmış olup hiçbir eksiği yoktur. Bu komple binamız diş hekimleri, avukatlar, kargo firmaları gibi birçok iş koluna uygundur. Ben Coldwell Banker Onko'dan Uğur AKIN. Bu komple binamızla ilgili daha detaylı bilgi almak ve yerinde görmek isterseniz benimle iletişime geçebilirsiniz.